Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzun konusu ne? Ee, öncelikle onu söyleyeyim. Bir e, ağır hasarlı araç ya da pert kayıtlı e, araçlara bakacağız. Bunun için neler gerekir? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Ee, konuğumuza aslında tanıştırayım. Bugün videolarımızın ilk konuğu Selim Candan yanımızda. Bir İzmir, İzmirli olarak kendisiyle bir e, beraber gidip bakalım dedik.
Merhaba arkadaşlar.
Aynı zamanda eniştem olur kendisi. Ona bırakıyorum sözü. Bir kısaca bir bilgilendirme yapsın.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu e, ben bir öncesinde de binmiştim hasar kayıtlı araca. Kilometresi hem çok düşükten ve çok temiz bir araçtı. İnsanların ön yargıları var bu araçlara karşı ama çok temiz olduğunda da gerçekten e, çoğu araca göre de avantajlı olabiliyor bu araçlar. Ama tabii onu bulmak önemli. Ben öyle bir ön yargım yok. Yani yok bu hasarlıymış. A- araba kırk binde elli binde mesela e, ufak bir hasar var.
Sadece bir hava yastığı patlamış mesela.
Hava yastığı patlamış. E, hava yastıkları çok pahalı olduğu için bunlar sigorta firmaları tarafından e, hasar kayıtlı ayrılıyor. Yani normalde hava yastıklarının orijinal serviste yapılması yanlış olmasın ama on beş yirmi bin liradan bahsediliyor.
Ağır hasar.
Bu da ağır hasara giriyor. Normalde onu sanayide iki üç bin liraya yapıyorlar. Çok temiz bir araba denk gelirse öyle benim için hiç problem olmuyor ya. Ben binerim öyle bir arabaya.
Ki önceden de almıştı zaten.
E, ya önceden de bindim, çok memnundum yani. Hiç tık demiyor araba. Şimdi
Selamünaleyküm arkadaşlar. E, bu arada Manisa-İzmir arası Sabuncubeli Tüneli biliyorsunuz e, yeni sayılır. E, buranın hakkında da kısaca hemen bilgi vereyim. Ortalama dört kilometre uzunluğu var. E, çift gidiş, çift geliş olarak tabii ağır tonajlı araçlar e, eski yoldan devam etmesi gerekiyor.
tonajlı.
E, burayı almıyorlar. E, gayet de güzel bir yer olmuş. E, bayağı mesafe kısalıyor. Neredeyse bir on beş dakika e, atıyor değil mi? Var on beş dakika rahat kısaltıyor. Tavsiye ederim. Ücretsiz bu arada. Gelip giderken rahat edersiniz. E, burayı direkt Bursa Surat yolla bağlıyor. Bilginiz olsun. Bunu da kısaca arada geçeyim dedim.
Evet şimdi.
Heh. Şimdi Manisa Sabuncubeli Tüneli'ndeyiz. İzmir. Kameraman bizim daha yeni. <laughs> Kameraman yeni arkadaşlar. Yamuk biraz ama olsun. Şimdi Manisa şey İzmir ikinci Sanayi'ye gidiyoruz. Orada e, hem e, Selim'in bir tanıdığı var. Orada pertli bir ya da ağır, az hasarlı bir araç bakacağız. Bunun için neler yapılıyor? Bunun için böyle bir video çekelim dedik. Konuğumuz Selim Candan'la güzel bir video çıkar inşallah.
İnşallah.
Yine e, daha sonra beraberiz arkadaşlar. Reklam arası. Hadi be dayım be, hadi be.
Ayakkabıcı da tam kenara koymuş. Kafayı gözü götüreceğiz artık geçerken. Şu an üçüncü sanayideyiz arkadaşlar. Ee, erken döndük. Ne bileyim hem biraz bakalım diye. Şimdi ikinci sanayiye geçeceğiz. Geçiyoruz. yüz otuz binde hafif hasarlı. Sadece sol çamurluk. Onun haricinde görünen bir şey yok ama. Evet, sağ çamurluk. Arka. Büyük ihtimalle sıkışmış bu da. Ya otobanda ya da
Bunlar da fiyatları uygun ya bu Peugeot'ların, bunların
ya bir de bunlar yakıtı az, şeyi güzel.
ha, az yakıtlı.
E, maliyeti az bunların, masrafsız araçlar.
Şirket araçları artık bunlar.
Şirket aracı, bir de bunlar devamlı pratik kullanabileceğin araçlar. Burada yine Clio var. Airbag'leri açılmış. Büyük ihtimalle önden önden hasar olabilir. Evet. Ya arkadan. Arka sağdan vurmuşlar. Gel sen. Arka sağdan vurmuşlar. Ama onun haricinde görünen başka bir şey yok.
Yakışır Ahmet bu sana.
Ya şu da çok çok para be.
Fiyatı da bir şey değilmiş ha. Arkadaşlar burada Fiesta.
üç yirmi. Sadece arkada bir hasarı var ama hayalet gösterge full. Güzel araba ya.
Hayalet göstergesi parasına bir araba arıyoruz biz birader. yüz bin liralık.
Aynen. <laughs>
Bir şey gözüküyor mu? Hiçbir şey gözükmüyor.
Gözükmüyor, hayalet ya. Ekran ya. Ekran kapalı. M teknikmiş ama bak.
Gene de çok para be birader. Gene de.
M teknik para yapar yani. altı bin kilometredir daha.
Oo. Yeniymiş araba dediğin. Nerede hasarı bunun?
Arka tarafta. Bagaj altı. Sıkıntı değil. Arka taraftan hasar almış. Başka da bir şey yok. Maşallah mis gibi. Tamam, bak. Çek bakalım.
Genel bir değerlendirme yap bakalım.
Şimdi arkadaşlar e, tabiri caizse perçi dediğimiz bölgeyi gezdik. Bir anımızı anlatalım. Bir tane dükkana girdik. Çıtır hasarlı böyle araçlar vardı. Ya dedik böyle böyle bunların hasarı nedir? Bir de dedik eğer izin verirseniz e, bizzat dedik sorup işte bu hasarlı araçlarla alakalı önyargılar var. Onları kırsınlar, en azından bir videoyu da e, yayınlayabilir miyiz falan. Zaten dedi herkes biliyor, bilmem Google'da orada burada var dedi, yazıyorlar falan. Sorduğumuzda biz pişman <laughs> olduk. Yani bir iş yeri ne düşünür? Ya benim e, iş yerimin adını kullansın. Benimle röportaj yapsın, reklam olsun.
Reklamı mı olsun ister?
Abi bizim insanımız yok yani, farklı. Moralimiz bozuldu. Gidiyoruz şimdi köprüden atacağız kendimizi diyeceğim. Yalan olacak. Köprüyü de çekelim dedik yani. Gideceğiz şimdi bir iki parçacıyla bir bakacağız bakalım neler var neler yok.
Ee, onunla da alakalı birkaç kısa video çekelim. Böylelikle tamamlamaya çalışalım videomuzu.
Evet arkadaşlar.
Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz model olması lazım.
Çok az hasarlı.
Az hasarlı, sahibinden az kullanılmış bu bayandan. Böyle olduğuna bakmayın, bu normalde toplu. Gördüğünüz gibi direkleri, şasis, her şeyi mevcut. Motor var. Motor şu an açık. Ee, yağmur suyuyla çalışıyor bu. Ee, tekere ihtiyaç yok bunlarda, lastik falan gerek yok. Gördüğünüz gibi e, diskler falan yeni. Tornaya girmesine de gerek yok. Kampanalar yeni. Ee, açık hava bu.
Ya buna iki tampon bir çamurluk lazım herhalde.
Tabii iki tampon, bir çamurluk, bir tane de kapı lazım. Öbür tarafa da gerek var ama iniş çıkışlarda sıkıntı olmaması için kapı kullanılmıyor bunda. Ee, buradan evet, bu kapı açılıyor.
Bu ne şimdi bu modeli?
Bu Renault Flash Hurdavetta. Renault Flash Hurdavetta.
Burada.
Burada bak e, nakliye işi de yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bak.
Gel burayı çek Selim. Nakliye işi yapabilirsiniz. Bunlar taş bildiğiniz gibi. Bak.
İçinde şey de yetiştirebilirsiniz. Bitki bitki bak.
Bitki, e, kümes olarak da kullanılabiliyor bunlar. E, bunun için irtibat telefon numaralarına bize ulaşabilirsiniz. Normalde saat pert araba candır.
Pertli araba candır.
Alan heyecanlıdır çünkü o kazık bir daha <laughs> çıkar. Evet arkadaşlar, e, bir hafif hasarlı araçların genel olarak nasıl olur, nasıl alınır herhangi bir şey yapamadık çünkü araç yok. Önceki geldiğimizde çok fazla araç vardı ama herhalde nasibimiz yok veyahut da piyasa durgun diyelim. E, genel değerlendirmeyi Selim, bir de senden bir İzmirli olarak, eski bir İzmirli olarak bir düşüncelerini alalım bakalım.
Ya insanlar anladığım kadarıyla şu anda herkes yaptırıyor. Arabalar yüksek arkadaşlar. Sıfırlar, dolar yükseliyor. Araba fiyatları yüksek. Yani buraya bile düşmüyor gibi sanki.
Ses çıkarmıyor gibi geliyor yani, koymuyorlar yani.
Çok pert, çok kötü arabalar var. Eskiden mesela çıtır hasarlı dediğimiz arabalar artık yok yani. Yani hayalimizdeki sağlam araba yetmiş ise mesela burada pertlisini satıyorlar altmış beşe.
altmış yetmişe
E sen onu harcayacaksın edeceksin pertli hasarlı arabaya. Değmez yani.
gerek yok yani.
Hem çok kötü arabalar var yani.
Şu an için bilmiyorum ama yani
Uğraşılmayacak derecede kötüler yani. Zaten onlar da belirgin bir şekilde oturuyorlar. Düzgün bir araç yok, alamıyoruz diyorlar onlar da.
yani çok durgun, sakin.
Dolayısıyla bu dönemde herkes elindekine sahip olsun, kıpırdamasın.
Hiçbir yere kıpırdamayın yani.
Şu an araba alınıp satılacak zaman değil. Yani ilginç bir şekilde çok çok yüksek yani, aşırı yüksek, afaki yüksek yani.
Bu arada bu arada ilk konuğum Selim'di. Allah razı olsun gelip en azından her konuda destekçi olduğun için.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha değişik videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Hayırlı cumalar.